Merkez Bankası bu ülkenin en gözde, en güzide kurumlarından birisidir. Bu ülkenin her kişisinin sahiplenmesi gereken bir kurumudur. Dolayısıyla Merkez Bankası'nı yıpratan açıklamaların bizi üzdüğünü, buradan da yine herkese bunu da özellikle ifade edeyim. Merkez Bankası güçlüdür. Rezervleriyle, rakamlarıyla, istikrar, fiyat istikrarı anlamındaki mücadelesiyle gereken her şeyi kendi içinde, kendi para politikası kuruluyla birlikte almaktadır. Ve bugün rezervlerimiz 125 milyar dolara yaklaşmıştır. Dolayısıyla herkesin bu rakamları açıklaması ve bu rakamları gündeme getirmesi hem Merkez Bankası'nı daha güçlü kılacaktır, hem ülkemizin bu anlamda daha güçlü görünmesini sağlayacaktır. Rakamların da herkese açıklamalarımızda daha önce de bulundum, plan bütçede de bulundum. Bunlar biz son 7 ayda 35 milyar dolara yakın gerçek bir rezerv Merkez Bankası'nın artmıştır ve bu Merkez Bankası'nın ülkemizin gücünü göstermektedir. Rakamlarımız çok güzel bir şekilde gelişmektedir. Bunları anlattık kendilerine. Onlar da sağ olsunlar dinlediler ve karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. Ben tekrar kendilerine teşekkür ediyorum. Döviz kuru biliyorsunuz dünyada da şu an gelişmeler de Amerika'da doların diğer paralar karşısındaki güçlü gelişimi hepsi önemli. Hepsi etkiliyor. Biz de bu anlamda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah her şey daha güzel olacak. Onu söyleyebilirim.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu sorumlu olarak sizi
Efendim
Tamam.
göstermişti. Siz böyle bir sorumluluk hissediyor musunuz?
Biz kendisiyle konuştuk.
Görevden alınmalar konuşuldu mu efendim?
görevden alma konuları aslında Cumhurbaşkanı ile görüşmenizden sonra geldi.
Yok, yok. Yok.
Siz mi talep ettiniz?
Hayır, sabah kendileri aradılar, arattılar, randevu istediler. Biz de sonuçta herkesle görüşüyoruz. Biz de öyle bir talebin gelmesini olumlu bulduk ve kabul ettik ve görüştük.
Efendim görevden almalar konusunda talep sizden mi geldi Sayın Cumhurbaşkanı'na? Görüşmeniz sonrası.
Bizim banka, tabii. Şöyle yani o konuda da çok yanlış spekülasyonlar yapılıyor. Arkadaşların da bizim de yani bu bütün kurumlarda olabilen bir şeyler. Bir kısmı arkadaşların kendi tercihi, bir kısmı bizim tercihimiz. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı varmış gibi anlatılması da dediğim gibi sizlerden de rica ediyorum. Bu kurumu, Merkez Bankası'nı yıpratıyor. Bu tür spekülasyonlara gerek yok. Bizlere sorduğunuzda biz gereken cevabı şeffaf bir şekilde veriyoruz. Bir daha ifade edeyim. Merkez Bankası'nın bütün rakamları, bütün iletişimi açıktır ve nettir. Bunların üzerine spekülasyon yapmak bu ülkeye, bu Merkez Bankası'na zarar verir. Dolayısıyla Herkes bir şeyler yapacaksa, siyaset yapacaksa ve eleştiri yapacaksa başka şeyler üzerinden yapmaları bu ülkeye daha az zarar verecektir. Merkez Bankası'nı bu kadar çok konuşulur şekilde eleştirmek ve yanlış bir şekilde, haksız bir şekilde eleştirmek doğru değil. Bu anlamda herkesi daha sağduyulu olmaya çağırıyoruz. Bu anlamda ben Sayın Kılıçdaroğlu ve milletvekili arkadaşlarımızla da hemfikiriz. Yani onlardan da bunu rica ettiğimde onlar da bunu çok saygıyla karşıladılar. Dolayısıyla herhangi bir problem yok. Biraz önce de ifade ettiğim gibi karşılıklı görüş alışverişi yapıldı. Biz Merkez Bankası'nı anlattık. Merkez Bankası'nın yaptıklarını anlattık. Eğer kafalarında bir soru işareti olursa bizi her zaman arayabileceklerini çok net bir şekilde, zaten bizim bilançomuz, iletişim kanallarımız çok açık. Yine de bir şey olursa her türlü bilgiyi bu anlamda yanlış algıyı düzeltecek şekilde açıklamalar yapabileceğimizi, bilgi verebileceğimizi ifade ettik.
Efendim, görevden alınan kişilerin faizleri indirimine karşı olduğu iddialarıyla ilgili neler söylersiniz?
Peki Sayın Kavcıoğlu,
Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yıllardır faiz indiriyor, faiz artırıyor. Ve bu arkadaşların hepsi de burada yıllardır görev yapıyorlar. Dolayısıyla insanlar bir eleştiri yaparken biraz dersine çalışması lazım. Yani biraz önce de ifade ettiğim gibi bir şey çıkarmak adına bu tür yorumlar doğru değil. Bu arkadaşlar faiz indirildiği dönemde de bu bankada görev yaptılar. Faiz artırıldığı dönemde de bu bankada görev yaptılar. Dolayısıyla böyle bir hassasiyet söz konusu değil. Kaldı ki biz Para Politikası Kurulu olarak veya diğer arkadaşlarla mesela bu hafta tamamen 21'ine kadar bütün teknik ekiple birlikte çalışacağız. Bütün verileri, bütün gelişmeleri içeride dışarıda analiz ederek 21'inde bir karar vereceğiz. Bu anlamda kendi içimizde tabii ki tartışıyoruz ki bu çok doğal. Ama sonuçta bir karar açıklıyoruz ve bu karar herkesin kararı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararı. Bugüne kadar böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacaktır. Bugüne kadar birçok arkadaş görevden ayrıldı. Bundan sonra da ayrılabilir. Bu normal, bütün kurumlarda var. Ama bunun altında bazen bazı şeyler aramak çok doğru değil. Böyle bir şey de yok. Öyle bir şey olsaydı daha önce ayrılırlardı veya ayırırdık. Tamamen kendi şey içerisinde, süreç içerisinde gelişen bir görev değişimidir. Olayı böyle değerlendirmek daha doğru olur diye düşünüyorum.
peki süreçteki sorumluluğu üstleniyor musunuz?
Efendim, Merkez Bankası Başkanı'nın bu kadar sık değişmesi ve yönetimin de değişmesi.
Süreçteki sorumluluk derken,
Yani bu yaşanan süreçteki sorumluluğu üstlenebiliyor musunuz?
yaşanan süreçte sorun...
Dövizdeki artışı, dolardaki artışı.
Arkadaşlar tabii ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olarak bizim üzerimize bir sorumluluk düşüyorsa onun sorumlusu ve sorumluluğunu yerine getiririz, getiriyoruz da. Ama dediğim gibi Bu gelişmeleri tek bir bakış açısıyla değerlendirmek doğru değil.
Efendim,
Daha geniş bakmak lazım.
evet.
Evet.
Problem yok diyorsunuz ama şu anda aslında dolar kuru 9.20 seviyesine ulaştı. TL'deki değer kaybı da tartışılıyor biliyorsunuz. Şimdi buna karşı atılacak hamleler neler olacaktır?
Arkadaşlar PPK haftasına giriyoruz. Bu konularda çok fazla yorum yapmamız çok doğru değil. Biz dediğim gibi çalışmalarımızı yapıyoruz. Teknik olarak bütün gelişmeleri dikkate alarak yine 21'inde ülkemiz için en hayırlı karar neyse bütün Para Politikası Kurulu üyesi arkadaşlarımla birlikte en doğru kararı vereceğimizden kimsenin şüphesi olmasın.
Efendim peki bu rezervlerle ilgili brüt ve net ifadeleri tartışılıyor ya biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili Sayın Kılıçdaroğlu size ne gibi sorular yöneltti ve cevabınız ne oldu? Çünkü onlar sizin ısrarla brüt rezervleri ifade ettiğinizin nette bizim ekside olduğumuzu söylüyorlar.
Arkadaşlar bak bir daha söylüyorum. Bunu televizyonda da bazı arkadaşlar da tartışıyor. Plan bütçede de geçen söyledim. Türkiye IMF'in tanımında da uluslararası tanımında da rezerv tanımı diye kullanılıyor. Rezerv tanımının ne olduğu da orada açık. Benim plan bütçede yaptığım açıklamada tanımda var. Bizim rezervlerimiz de tamamen bu tanıma uygundur ve Türkiye'nin şu an yaklaşık 124,5'un üzerinde 125 milyar dolar her gün değiştiği için ortalamanın üzerinde bir rezerv noktasına geldik. Dediğim gibi 7 aylık süreçte 35 milyar dolara yakın bir rezerv artışımız oldu. Ben arkadaşlardan bunun da tartışılmasını ve konuşulmasını beklerim. Bu Türkiye açısından, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası açısından çok önemli ve ekonomik olarak da çok güzel bir gelişmedir. Eksi rezervleri tartıştıkları gibi bugün pozitif olarak net rezerv veya işte negatif rezerv, eksi rezerv, bu tartışmalar dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Swapları çıkıyorlar, kamu parasını çıkıyor. Yani eksiye düşürmek için her şeyi çıkıyorlar. Dünyada böyle bir tanımlama yok. Bizim bugün itibariyle rezervlerimiz 125 milyar dolardır. Biraz işte 124,5'un üzerindedir. Yuvarlayarak söylüyorum. 125 milyar dolardır. Bu da Merkez Bankası'nın gerçek gücüdür, gerçek rezervidir. Bunun dışındaki tartışmalar anlamsız ve yersizdir. Biz Sayın Kılıçdaroğlu'na ve milletvekili arkadaşlarımıza da izah ettik. Onlar da açıkladık. Onlar da makul karşıladılar. Dolayısıyla diğer arkadaşlarla da görüştüğümüzde aynı şeyleri söylüyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervlerini bu şekilde düşünmek doğrudur. Doğrusu da budur.